Herkese merhaba. Daha önce başkası tarafından işlem görmüş fakat bataryanın arızası bulunamadığı için sahibine geri gitmiş. Bize ulaşan bu bataryayı önce arıza tespiti yapıp daha sonra çözüme ulaştıracağız. Bataryanın şikayeti aniden elektriğin kesilmesi, şarj olmadan çalışmaması. Tahminlerimize göre piller arası balans sorunu olmasıdır. Bataryamızı kutusundan çıkardık. Koruma contasını kestik içeriye ulaşabilmemiz için. Ardından batarya bağlı olan sert süngerler, darbeye karşı dayanıklı da içeride oynamaması için koyulan süngerleri çıkardık. Bataryanın kontrol merkezi on off. Sigortamız burada. Açma kapama yerimiz burada. Bataryamızı incelediğimizde gözle olarak baktığımızda herhangi bir sorun görmedik. Hani akma, pas yapma ve benzeri gibi soruna karşılaşmadık. Şöyle soyalım. Şöyle sizlere de yakından gösterelim. Yani herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ama BMS balans kabloları üzerinden multimetremiz ile ölçüm yaptığımız zaman bir hücrede düşük voltaj olduğunu gördük. Ve bu da bizim şüphelendiğimiz arıza olabilir. Şu anda bataryamızı balans cihazına bağlayacağız. Ve oradan dijital olarak bütün verileri göreceğiz. Nerede sorun olup olmadığını. Hadi o zaman onu takalım. Balans cihazımız. Balans cihazı ne işe yarar? Piller arasındaki voltaj eşitliğini sağlar. Hemen bağlantısını kuralım. Bağlantıyı kurar kurmaz zaten kendisini çalıştırdı. Sesten de duydunuz. Telefondan da cihazımıza erişim sağlayalım. Evet. 5. hücrede sorunumuz var. Şöyle görebilirsiniz. Şu anda balansı açıyorum. 2 amper ile balans başladı. Voltajı takip edelim. Gördüğünüz gibi voltajımız yukarıya çıkmaktadır. Ve bu voltajımız bütün hücrelerde eşitlendiği zaman kendisini durduracaktır. Şu anda voltaj dengemiz istenen değerlere ulaştığı için balansımız kapattı. Şu anda pil paketini saracağız. Tekrardan yerine koyacağız ve batarya test cihazına sokacağız. Evet, batarya kapasitemiz 7611 mAh. Kendi orijinal batarya kapasitesi gördüğünüz gibi 8800 mAh. Yani bataryada azalma var. Fakat müşterimiz yenileme istemedi. Paketliyoruz, yerine yolluyoruz.